Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Şimdiden hazırlığımızı yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kümesler bomboş. Bir coşuyoruz, bir sönüyoruz. Ben de bu işi vallahi anlayamadım ama en azından dedim ki şimdiden büyük bir kümes sistemi kuralım. Bir önceki videoda zaten sizlerle paylaşmıştım. O videoda iki kümesi birleştirmiştik. Şimdi üçüncü kümesi birleştirdik. Böyle görmüş olduğunuz gibi tüneklerimizi kurduk. Böyle buradan bu öndeki malzeme dolabı. Burada böyle tüneklerimiz. Kış ayında tüm kanatlıların, yani tavuk grubu ve bir nebze beç gruplarının olacağı yerler. Yumurta şu anda dediğim gibi alıyoruz. Arkadaşlar yumurtalıklarımız da burası. Dün buraları güzelce bir temizledim. Ama ne kadar temizlersek temizleyelim hemen üstüne hemen dışkıları yaptılar tabii. Sağ olsunlar. Burada da kızım, oy kızım benim. Bakın şimdi burada da tavuklarımız, bunlar gurka gelmeye çalışıyorlar. Ay dur dur dur. Elimde altında baktım dün yumurta vardı. Dur tamam. Hemen yumurtalarını aldım dostlar. Bu mevsimde çıkartacağınız civcivden ne size ne civcive hayır gelmez. Hiçbir şekilde bu mevsimde civciv çıkartmayın. Benden size tavsiye dostlar. Çıkartacağınız ay Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Hadi bir nebze Mayıs'te. O da Mayıs bile geç kalıyor da. O zamanlar çıkartıp yaz ayına kadar civcivlerin büyümesi lazım. Ve dediğim gibi civcivlerin büyüyeceği yerlerde ıslanmayacağı, çok soğuk olmayacağı. Ondan sonra böyle civcivi yıpratmadan kış ayında hızlı bir şekilde büyür civciv zaten. Bir de bu imkanları sağlarsanız 10 numara olur. Sizinle kümesi paylaşayım dedim. Buraya kanatlarımız hepsi buraya bayağı da bir hayvan sığar. Yakın zamanda burası dolar arkadaşlar dedim sizlerle. İlk önce bu kümesimi bir paylaşayım. Alt temizliğini yaptık. Buradan yine üstte dediğim gibi follukların içleri temizlendi. Biraz ilaçlama yaptım falan. Şu anda burası gayet iyi. Hemen o kümesin yanında da dostlar bu gördüğünüz artık ördekler aşağıdaki küçük 1,5 metreye 2 metre olan kümesler dar gelmeye başlamıştı. Bakın dediğim gibi 11 ördek 11'i de yaşıyor. Eğer gerçekten barındıracağınız alanınız varsa hiçbir problem yok. Önlerinde birazcık ekmek, ıslama, sonra civciv yemi.
Yine keza suları yine bittiğinde su takviyesi yapılacak yer. Bunlar saf beyaz Amerikan ördeklerimiz. Sağlıklı bir şekilde büyütüyoruz arkadaşlar. Bunlar da burada kalacaklar. Beç tavuklarımız, yavrular büyüyor. Gördüğünüz gibi burada da bizim. Hadi bakayım çocuklar, biraz uçun. Haydi. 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 Sen de uç içeriye. İçeriye. Dışarı değil, dışarı, içeri, içeri. İçeri kızım, hadi. Evet. Yavru beçlerimiz de büyüyor. Anaçlarımız da zaten içeride. Dediğim gibi bu alanı ortadan ikiye böldük arkadaşlar. Burasını. Alt tarafları çaktım. Ondan sonra ortalardan 3 tane tel geçtim. Kazları da buraya koyacağız. Yeni gelecek kazlarımız var. Onlarla birlikte burada olacak. Şu anda beçler yukarıda gördüğünüz gibi çok fazla olmasa da biraz kazımız var. Kaz sayısını 100'e tamamlayacağım dostlar. 100 tane kaz yapacağım. Temiz olacak. Böyle sularını burada veriyoruz. Oraya bir tane idarelik. Bu yukarı tarafa şimdi, yani ben zaten 15 gündür sürekli düşünüyorum. Biz üretimi yapacaksak yani nasıl yapmalıyız? Bu kanatlılar en sağlıklı nasıl yumurtlar? Yani basit, bizi yormayacak ama kaliteli iş yapmak zorundayız. Yani ne vücudumuzu fazla yoracağız, ne mental olarak ne fiziksel olarak yorulmamak ve bununla birlikte de hayvanların yumurtalarını sağlıklı almak, çıkartmak kolay. Sonra zaten şeyi düşünüyorum. Yavru bakımını nasıl yapacağız burada? Ona göre bir sistem kuracağım. Ama yumurtlama yerlerine şimdi arkadaşlar bu bölgeye çok güzel bir saçtan saç alacağım. Sıfırdan böyle temiz bir yumurtlama alanı yapacağım. Böyle içine de tekerleri koyacağız, samanlarını koyacağız. Çünkü ben bu sene yeni gelecek kazlarla birlikte de Kasım, Aralık, Ocak gibi yumurta almaya başlarız diye düşünüyorum. Bu alanımız böyle. Burası kaz ve ördek alanı dostlar. Sadece kazlar ve ördekler burada kalacaklar. Dediğim gibi şu görmüş olduğunuz tel. Bakın ortalardan da geçirdik ki bombe yapmasın diye. En alttan da geçirdik.
Bu sistemi buradan böyle kurduk. Hiçbir şekilde tavuklarla bağlantısı yok. Tek beçler burada. Beçleri niye buraya aldım? Çünkü getirirken kanatlarını yoldum. Yani baş etmek gerçekten çok zordu. Ondan dolayı da burada kalıyorlar. En azından uçamadıkları için sağda solda bir sıkıntı yaşamasınlar diye. Biraz daha kanatları zaten uzadığında onlar buradan da uçup diğer tarafa geçeceklerdir. Şu an idarelik bir şekilde anaç beç tavukları kanatları olmadığı için içeride güvenlikli alanda duruyorlar. Bakın bunlar da uçabilen beçlerimiz. Bunlar da burada. Size buradan güzel de bir haber vereyim. 10 gün içinde, 15 gün içinde arkadaşlar ciddi alımlar yapacağız. Bunlardan bir tanesi 70 civarı, 70-75 civarı kaz olacak. 100'e tamamlamam lazım kaz sayısını. Onun dışında 10 tane mavi beç, 10 tane siyah beç, 10 tane de büyük ihtimal beyaz beç almayı planlıyorum. Beç tavukları gelecek. Biraz köy tavuklarından arkadaşlar takviye yapacağız. Ondan sonra çiftlik yeniden eski formuna girmiş olacak. Ondan sonra da Allah kerim. Ama şunu unutmayalım. Biz sürekli bir şeyler değişiyor, yenileniyor. Bazen batışlar, bazen çıkışlar, bazen olumlu, olumsuz durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bunlar normal olabilen bize olağan şeyler. Yeniden böyle daha sağlıklı hayvanların da nasıl böyle, ben zaten bu işi ilk başta hobi arkadaşlar. İlk başta hobi, amatör üreticilik. Onunla birlikte de ticaret olursa öpüp başımızın üzerine koyuyoruz. Yani tek yandığım şey şudur arkadaşlar. Geçen zaman her şeyi geri alırsın da geçen zamanı geri alamıyorsun. Yani 2025 yılı çok mücadele ettiğimiz, boşa geçen bir yıl oldu. Yani şuranın ağzına kadar kaz dolu olması lazımdı. Buraların beçler olması lazımdı vesaire, her tarafın tavuklar coşması lazımdı. Ürettik mürettik ama çok da detaya girmeyin arkadaşlar. Oldu bitti derken kül oldu gitti. Şimdi dediğim gibi yukarıya bir tane çok güzel bir şey yapacağız. Yumurtlama alanı. Aşağıya da arkadaşlar bir ana kucağı alanı kurmayı planlıyorum.
Tavukların kümes işini bitirdik. Tavukların 10 numara kümesi var. Onda problemimiz yok. Ördeklerin ve kazların yerini de buraya yaptıktan sonra kış ayına hazırlığımızı yapacağız. Gördüğünüz gibi sulara da antibiyotik koydum bugün. Bazı tavuk gruplarında böyle şey var. Kırgınlık vardı. Yine dedim bir antibiyotikli su 2 gün içsinler. Bir kendilerine gelsinler. Çünkü her sene söylediğim gibi Temmuz, Ağustos, bir nebze Eylül'ün 15'ine kadar arkadaşlar çok ciddi anlamda salgın hastalıklarla boğuşabilirsiniz. Ondan dolayı yani son çare olarak antibiyotikli suyu verdim. Bundan önce soğan, sarımsak, yeşillikler verirseniz çok daha arkadaşlar makbul olur. Önemli olan soğanı, sarımsağı hasta olduktan sonra tavuklar değil veya beşler veya başka kanatlılar hasta olmadan önce vermenin çok önemli olduğunu bilmenizi istiyorum. Ferik tavuk gruplarımız bunlar. Yine takviyeler de yapacağız. Dostlar bunu da göstereyim. Daha çok köy tavuğu böyle bize yumurta verecek. Şu anda yumurta çok kıymetli gerçekten. Yaz ayında yumurta fiyatları bildiğimiz üzere düşüyor. Üretim çok olduğu için, arttığı için. Maliyetler aslında yazın daha düşük. Kış ayında da yumurta pik yapar. Şu anda 150 lira, 120, 150, bazen 190 bandında gidiyor yumurta. Tahminime göre kış ayında yumurta arkadaşlar bir kolisi 300 lirayı bulacaktır. Çünkü altı kurtarmaz. Gerçekten hele bizim gibi hobi yapan, amatör yapanları hiç kurtarmaz. Yani sistemli fabrikalarda en azından yemler verilirken gramajına göre, duruma göre öyle veriliyor ve sürüm var çok ciddi. Ama burada 50, 60, 70, 100 yumurta aldığın yerlerde çünkü kanatlı hasta oluyor, ölüyor. Şimdi bir antibiyotik aldım 300 lira. Hemen koydum bitti gibi. Arkadaşlar eski görüntüleri bilenler bilir. Bu kümesin içinden böyle ne kadar böyle yayınlar yaptık. Yine bu kümeslerdeyiz. Burada da bizim emektar tavuklarımız var ve bu sene yetişen beşlerimiz var. Hala hayata tutunan light cüce koşinimiz var burada. Biraz kırgınlar işte dediğim gibi yüzlerinden belli. Ondan dolayı ben antibiyotik verdim bugün bunlara. Yarın da yine verilecek. Toparlarlar diye umut ediyoruz arkadaşlar. Dedim ya, hayvan işi olduğu zaman işin içinde hiçbir zaman garantisi yoktur arkadaşlar. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Yani ben masraflar yapacağım, İşte şöyle olacak, şöyle çoğalacağız, şöyle kazanacağız falan değil bu işler. Bazen havadan, bazen karadan, Bazen sağdan soldan bir şekilde kanatlı işi tehlikelidir. Yani adamı yorar. Bu işi hobinin dışına çıkacağım diyorsan tesis kuracaksın. 10 numara işini yapacaksın. Biz kendimizce görmüş olduğunuz kümeslerimizde kendi kendimizi mutlu ediyoruz. Sizlere hobi olarak yapacak dostlarımıza da paylaşıyoruz dostlar. Yani bizim bu. Bundan ötesi Şam'da kayısı. Değil mi horozcuk? Evet arkadaşlar. Belirli bir dönem böyle çok sık videolar gelmeyecek. Dedim ya, hayvan sayılarını belli rakamlara getirmemiz gerekiyor. Belli rakamın altında da kalınca huzursuz oluyorum. Beni gıdıklıyor bazı şeyler. Ondan dolayı ilk önce kaz sayımızı yüzleyeceğiz. Sonra yeni renkli 3 tane farklı renkli 5 tavuğu getireceğiz. Akabine biraz köy tavukları, ferikler. Ondan sonra Amerikan ördeklerimiz yeter, beçlerimiz yeter. Ondan sonra bakacağız yolumuza dostlar. Sormak istediğiniz sorular falan olursa da yine haberleşiriz. Havalar sıcak gitmeye devam ediyor. Gitsin. Gidebildiği kadar sıcak olsun. Biz de kış hazırlıklarımızı Allah'tan bir şey olmazsa dostlar, tahminime göre Ekim ayının 15'ine bitirmiş oluruz. Ondan sonra hep birlikte kış ayında maceralara devam. Herkese selamlar, saygılar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hype'den puan vermeyi unutmayalım dostlar. Yine keza beğenme, yorum atma, bunlar önemli. Onun dışında hepinizin canının sağlığı, hepinize sağlık, huzur diliyorum. Yine Allah'ın bereketi hepinizin üzerinde olsun. Bu işleri yaparken çok fazla heveslenmeyin dostlar. Çok fazla heves gönül yıkar, gönül kırar. Hiç gerek yok. Üzülürsünüz. Bazı şeyleri olduğuna bırakacaksınız. Bazen kadere boyun eğmek lazım. Olduğu kadar, olmadığı kader deyip geçeceksin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.